Merhaba arkadaşlar, Kontrolmatik Teknoloji, Enerji ve Mühendislik 8 milyon paya kadar geri alım yapacağını kamu platformunda paylaştı. Yapılan bir açıklamaya baktığımız zaman pay geri alım işlemlerin başlatılması, Yönetim Kurulu karar tarihi 12. ayın 6'sı 2022, geri alıma konu pay miktarı 8 milyon, ödenecek azami tutar ise 1 milyar TL olarak gösterilmiş. Söz konusu geri alımın amacı paylarımızdaki fiyat hareketlerinin yatırımcılarımız üzerinde kısa vadede yaratabileceği olumsuz etkilerin giderilmesi, tüm pay sahiplerimizin yatırımlarının değerinin korunması denmiş. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik AŞ olarak Yönetim Kurulu 6 Aralık 2022 tarihli toplantısında şirketimizin Borsa İstanbul nezdinde işlem gören paylarındaki fiyat hareketlerinin yatırımcılarımız üzerinde kısa vadede yaratabileceği olumsuz etkilerin giderilmesi, tüm pay sahiplerimizin yatırımlarının değerinin korunması ve şirketimiz pay değerinde fiyat istikrarının desteklenmesi ve ayrıca şirket yönetimince uygun ve gerekli görüldüğünde çalışanların hisse senedi edinme planları çerçevesinde de kullanılmak amaçlarıyla Sermaye Piyasası Kurulu'nun 22.1 sayılı geri alınan paylar tebliğ ve 21 Temmuz 2016 ve 25 Temmuz 2016 tarihli açıklamalı doğrultusunda şirketimizin çıkarılmış sermayesi %4'ünü temsil eden 8 milyon TL nominal değere sahip azami 8 milyon adet paya kadar kendi payların geri alımını gerçekleştirilmesini, geri alım için ayrılacak fonun şirketimiz kaynaklarından karşılanmak üzere azami 1 milyar, özür diliyorum, 1 milyar Türk lirası olarak belirlenmesi ve yönetim kurulu kararıyla yürütülecek geri alım işleminin yapılacak ilk genel kurul toplantısında gündemine alınarak genel kurulun bilgisine sunulması şeklinde açıklamalar yapılmış arkadaşlar. Toplam 8 milyon adet pay geri alımı yapacak, bilginiz olsun. İncelemek isterseniz kamu platformundan da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.